Aracımız iki bin yirmi bir model Volkswagen Passat B sekiz buçuk Impression paketi. Bu aracımızda sis farı mevcut değildi. Aracımızda orijinal sis farı montajımızı yaptık. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Yakalım hocam. Evet. Tamamen orijinal. Soketten sokete kodlaması yapılıyor. Kullanıma sunuluyor. Döndürelim abicim. Sağa sola dönüşlerde sis viraj aydınlatmamız aynı şekil. Toparlayalım. Geri vitese atınca aynı şekilde önden gelen sürücüleri uyarmak için sis virajlarımız. Yine aynı şekilde orijinal butonumuz sayesinde çift sis kademeli buradan aktif ediyoruz. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Wass Technic.